Hanımefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. NATO Olağanüstü Zirvesi vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'e kritik bir dönemde bu liderler toplantısına öncülük ettiği için şahsım, ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Değerli dostum Sayın Stoltenberg'i gerek bu zorlu dönemde sergilediği dirayetli liderlik, gerekse bizim de kuvvetle desteklediğimiz görev süresinin uzatılması dolayısıyla canı gönülden tebrik ediyorum. Belçika makamlarına da zirveye başarılı ev sahipliklerinden ötürü tebrik ve takdirlerimi iletiyorum. Sadece Avrupa güvenlik mimarisinin değil, küresel güvenlik algısının da kökten değiştiği bir süreçten geçiyoruz. Ukrayna ve Rusya savaşı bugün itibariyle birinci ayını geride bıraktı. NATO müttefikleri olarak hem güncel gelişmeleri hem de ittifakın cari güvenlik ortamında aldığı tedbirleri değerlendirmek üzere liderler seviyesinde bir araya geldik. yirmi beş Şubat'ta video konferans yöntemiyle düzenlenen zirvenin ardından NATO'nun bir kez daha birlik ve dayanışma mesajı vermesi anlamlıdır. Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine iki bin on dört yılından bu yana sergilediği kuvvetli destek herkesin malumudur. Kırım'ın ilhakını tanımadığımızı ve tanımayacağımızı her fırsatta ifade ettik. Etmeyi de sürdürüyoruz. Zirve vesilesiyle Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne yönelik desteğimizi bir kez daha güçlü biçimde vurguladım. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı ile ilgili tutumumuz da bu ilkeli politikamızla uyumludur ve nettir. Savaşın neden olduğu yıkım ve insani trajedi ortadadır. Tahrip olan şehirler, adeta enkaza dönen hastaneler, okullar, evler, bütün varlığını bir bavula sığdırmış gözü yaşlı mülteciler, korku ve endişenin pençesinde kıvranan masum çocuklar, savaşın kanlı yüzünü bizlere tekrar hatırlatmıştır. Bu savaş özellikle çocuklar ve kadınlar üzerinde izleri senelerce silinmeyecek çok ağır travmalara yol açıyor. Çatışmalar uzadıkça maalesef her iki tarafta da savaşın yıkıcılığı artıyor. Bu süreçte Türkiye gerek coğrafi konumu gerekse NATO müttefiki olarak özel ve istisnai bir yerde duruyor.
Öncelikle Ukrayna ve Rusya, Karadeniz'den komşumuz olan iki ülkedir. Ukrayna ile köklü, çok boyutlu ve yakın ilişkilerimizin yanı sıra stratejik ortaklığımız var. Bir diğer komşumuz Rusya ile yapıcı ve karşılıklı güvene dayalı diyalog içinde olmaya özen gösteriyoruz. Son on bir yıldır Suriye'deki savaşın yükünü adeta tek başına taşıyan bir ülke olarak bölgemizde sulh-ü sükunun hakim kılınması için çalışıyoruz. Savaşın bir an önce sona erdirilmesine yönelik olarak iki ülkeyle de yoğun temas halindeyiz. Taraflar arasındaki müzakereleri yakından takip ediyor ve destekliyoruz. Müzakere sürecini kolaylaştırmak için şimdiye kadar birçok adım attık. Antalya'da Dışişleri Bakanlarını bir araya getirmemiz ve bilahare Dışişleri Bakanımın Moskova ve Lviv temasları bir dönüm noktası olmuştur. Nihai çözümün her iki ülkenin ve uluslararası kamuoyunun kabul edeceği muteber bir formüle dayanması gerektiğini düşünüyoruz. Ukrayna'nın egemenliği ve bağımsızlığı temel öncelik olmalıdır. Müzakerelerde bazı noktalarda ilerleme kaydedilmesini ihtiyatlı bir iyimserlikle karşılıyoruz. Savaşın başından itibaren Montreux Sözleşmesi'nin ülkemize sağladığı yetkileri Karadeniz'de gerilimi düşürmek amacıyla kullanıyoruz. İnsani yardımlar noktasında da üzerimize düşeni fazlasıyla yapıyoruz. Şu ana kadar elli altı tır bölgeye insani yardım göndermiş durumdayız ve göndermeye de devam ediyoruz. Ukraynalılar da dahil altmış üç binden fazla kişinin çatışma bölgelerinden ayrılmasına yardımcı olduk. Türkiye'ye giriş yapan Ukraynalıların sayısı ise altmış bine yaklaştı. Ukrayna ve komşularına bu insani yardımları bundan sonra da göndermeye devam edeceğiz. Gerek AFAD, Türk Kızılayı gibi resmi kurumlarımız, gerekse sivil toplum kuruluşlarımız sahada çok büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Her türlü riske ve tehdide rağmen milletimizin âli cenaplığını ve dayanışma ruhunu temsil eden tüm kuruluşlarımızı buradan tebrik ediyorum. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Ukrayna Gözlem Misyonu'nun yüz kırk iki görevlisini de İstanbul üzerinden tahliye ettik.
Son sekiz yıldır dünyada en fazla mülteciye ev sahipliği yapan ki yaklaşık beş milyon mülteciye ev sahipliği yapan bir ülkeyiz. Dostlarımızın içinde bulunduğu zorluğu biz gayet iyi anlıyoruz. Mültecilere sahip çıkma konusunda uluslararası toplumun iyi bir imtihan veremediğini de geçmişteki acı tecrübelerimizden çok iyi biliyoruz. Evini ve yurdunu terk etmek zorunda kalan çaresiz insanların göz rengine, diline, inancına, <coughs> kültürüne göre ayrımcılığa uğramasını esefle karşılıyoruz. Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere herkes kapısına gelen mültecileri desteklemeli, sıkıntılarının hafifletilmesi için elini taşın altına koymalıdır. Bizi insan kılan, bizi diğer canlılardan ayıran sadece kendi acımıza değil, başkalarının acısına yönelik hassasiyetimizdir, empati duygumuzdur. on bir yıldır Suriyeli kardeşlerimizin, son bir aydır Ukrayna halkının yaşadığı zorlukların gelecekte bir başka ülkenin başına gelmeyeceğinin hiçbir garantisi yoktur. Türkiye olarak insanı yaratılmışların en şereflisi gören medeniyet anlayışımız çerçevesinde hiçbir ayrım yapmadan ihtiyaç sahiplerinin yanında olmayı sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları, bugünkü zirvede izlediğimiz aktif ve ilkeli politikayı ve sarf ettiğimiz etkin diplomatik gayretleri kapsamlı biçimde müttefiklerimizle paylaştım. İttifakın Avrupa Atlantik güvenliğine yönelik tehditler karşısında nasıl mukabele edeceğine dair kapsamlı görüş alışverişinde de bulunduk. NATO'nun mevcut savaş ortamında Ukrayna'ya siyasi ve pratik desteğini sürdürürken gerçekçi ve stratejik bir yaklaşımla hareket etmesi şarttır. Zirvede aldığımız kararlarda tamamen NATO'nun caydırıcılık ve savunma yapılanmasını güçlendirmeye yönelik adımlardır. İttifakın Rusya'ya ya da başka bir üçüncü ülkeye tehdit oluşturacak bir yapılanma içinde olmadığının altını bu şekilde bir kez daha çizmiş olduk. Muhtemel çatışmalar ve krizler karşısında müttefiklerin etkin biçimde korunmasına yönelik tedbirler alınırken güvenliğin bölünmezliği ilkesinin önemine özellikle dikkat çektim. üç yüz altmış derece güvenlik anlayışının temel düstur olduğunu vurguladım. Bu vesileyle terörizmle mücadele dahil olmak üzere milli önceliklerimizi ve hassasiyetlerimizi müttefiklerimiz nezdinde bir kez daha dile getirdim. Türkiye İttifak dayanışması ruhunu esas alarak NATO'nun caydırıcılık ve savunma tedbirlerine gerekli katkıyı vermeye devam edecektir. Müttefiklerimizden de aynı dayanışmayı bekliyoruz. Türk savunma sanayi ürünlerinin başarıları ortadayken bu alanda karşılaştığımız engellemelerin hiçbir makul gerekçesi olamaz. Savunma sanayimizin önüne bizzat bazı müttefiklerimiz tarafından konan kısıtlamaların artık kaldırılması ortak menfaatimizedir. Müttefikler arasında gizli açık ambargoların bırakın uygulanmasını, konuşulmaması, hatta gündeme dahi gelmemesi gerekir. Bu konudaki beklentilerimizi liderlerle açıkça paylaştım. Bugünkü toplantımız Haziran ayında Madrid'de düzenlenecek NATO zirvesine giden süreçte önemli bir kilometre taşını oluşturuyor. Madrid'de ittifakın geleceğini şekillendirecek, NATO'yu önümüzdeki on yıllara taşıyacak kararların alınacağı bir zirvenin icrası planlanıyor. Şüphesiz bu kararların içinde NATO'nun yeni stratejik konsepti ön plana çıkacaktır. Türkiye, NATO'nun geçmişinde ve bugününde söz sahibi olduğu gibi bu sürece olan katkılarıyla ittifakın geleceğinde de söz sahibidir. Değerli basın mensupları, savaşın başlangıcından beri ne denli yoğun bir diplomasi trafiği içinde olduğumuzu sizler çok yakından biliyorsunuz. Dünya liderlerinin çoğuyla kapsamlı görüşmeler gerçekleştirdim. Birçok mevkidaşımla sık sık temas ederek fikir teatisinde bulundum. Bugün de mutat temaslarımın yanı sıra Avrupa Birliği dönem başkanı olan Fransa Cumhurbaşkanı, İtalya, Estonya, İspanya ve Birleşik Krallık Başbakanlarıyla ikili görüşmeler gerçekleştirdim. Zirveye katılan diğer devlet ve hükümet başkanlarıyla da temaslarımız oldu. Bu görüşmelerde mevkidaşlarımla ağırlıklı olarak Ukrayna'daki gelişmeleri ele aldık. Ayrıca ikili gündemimiz çerçevesinde istişarelerde bulunduk. Bu vesileyle Avrupa Birliği liderleriyle katılım sürecimizin canlandırılmasına, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi müzakerelerine başlanmasına, kurumsal işbirliği mekanizmalarına yeniden işlerlik kazandırılmasına, vize serbestisi sürecinde esneklik sağlanmasına, birliğin geliştirdiği ortak savunma ve güvenlik yapılarında Türkiye'ye hak ettiği yerin verilmesine dair beklentilerimizi bir kez daha paylaştım.
Yine bu süreçte küresel barış ve istikrarı sağlamakla görevli kurumların yeniden yapılandırılmasına dair artan ihtiyacı da dile getirdim. Suriye'den Libya'ya, Yemen'den son olarak Ukrayna'daki savaşa kadar yaşadığımız tüm krizlerde sistemin bizatihi adaletsiz yapısından kaynaklı sorunları gördük, acı bir şekilde tecrübe ettik. Geldiğimiz noktada başta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olmak üzere küresel güvenlik mimarisinin ciddi bir reforma tabi tutulması kaçınılmazdır. Bu reformu yapmak sadece krizlerde hayatını kaybeden insanlara değil, aynı zamanda evlatlarımıza karşı da sorumluluğumuzun bir gereğidir. Kendi vatandaşlarımızla birlikte tüm insanlığın huzuru ve selameti için dünyanın beşten büyük olduğu gerçeğini hatırlatmaya devam edeceğiz. NATO'ya üyeliğinin yetmişinci yılını idrak eden Türkiye, gerek diplomatik gerek askeri gücüyle bölgesinde barışın, istikrarın tesisi ve muhafazası yönünde azim ve kararlılığa sahiptir. Bu vesileyle ev sahibimiz Belçika hükümetine ve NATO Genel Sekreteri değerli dostum Stoltenberg'e bir zirvenin daha başarılı bir şekilde icra edilmesi noktasındaki katkıları nedeniyle tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Ela Sezen, Haber Global Televizyonu. Sayın Cumhurbaşkanı, siz de bahsettiniz. Ee, Ukrayna ve Rusya savaşında Türkiye arabuluculuk rolünü üstlendi. <clears throat> Ee, bu konuda hem Rusya ile hem Ukrayna ile görüşen tek NATO ülkesi de Türkiye. Öte yandan iki lideri bir araya getirmek için yoğun bir diplomasi trafiği de yürütüyorsunuz. Bu çerçevede bugün zirvede NATO'nun Türkiye'den beklentileri var mıydı? Varsa hangi konular üzerineydi? Teşekkür ederim.
Tabii SALT Türkiye üzerinde yoğunlaşan değil, şu ana kadar yaptığımız çalışmalarla ilgili olarak Türkiye'ye şükran beyanlarında bulunan ülkeler oldu. Ve gerek Sayın Putin'le gerek Sayın Zelenski'yle görüşmelerimizi bundan sonra da devam ettireceğiz ve bütün gayretimiz bu iki lideri bir araya getirmek suretiyle özellikle de Bir barış atmosferini oluşturmak. Zaten malum Beyaz Rusya'da devam eden süreçle ilgili bir teknik altyapının devam ettiği bu çalışmalarda gerek NATO, gerek silahsızlanma, gerek kolektif güvenlik, gerekse Rusya'nın resmi dil olarak kullanılması gibi konularda adeta bir ittifak söz konusu. Ama bunun dışında bir Kırım, bir Donbas meselesi var ki burada tabii buna Ukrayna'nın sıcak bakması adeta mümkün değil ve burada da haklı olarak Zelenski'nin ifade ettiği bunu referanduma getirme anlayışı da tüm Ukrayna halkının vereceği karardır demek suretiyle bence akıllı bir liderlik uygulamasını ortaya koymuştur.
Onur Doğan, T R T World. Efendim, Ukrayna'nın Türkiye'nin garantör ülke olmasını istiyoruz şeklinde bir talebi olmuştu. Bu talep bugünkü toplantıda gündeme geldi mi? Ayrıca Rusya'nın ateşkes şartlarını açıkladı. Bu talepler nezdinde kalıcı bir ateşkesten söz etmek mümkün mü? Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar malum bu görüşmeler devam ediyor. Bir işin teknik altyapı olarak devam ettiği görüşmeler boyutu var ki bu daha çok Beyaz Rusya'da devam eden bir süreçti. Ama bunun yanında özellikle Zelenski'nin bizimle yaptığı görüşmelerdeki talebidir ve bu talebinde de zaten Türkiye'nin bu işin içerisinde arabulucu rolünü üstlenmesini bizzat istiyor ve Rusya'nın da buna olumsuz yaklaşma gibi bir durum söz konusu değil. Dışişleri Bakanı'nın Dışişleri Bakanımla yaptığı görüşmelerde onların da buna olumlu bir yaklaşım sergilediği söz konusu. Temennimiz odur ki bu sürecin içerisinde yine liderlerle yapacağımız görüşmelerde inşallah buradan eğer Türkiye'nin arabuluculuğuna yönelik olumlu bir talep, teklif gelirse biz zaten buna hazırız. Bu ister Ankara olur, İstanbul olur, farklı bir vilayetimiz olur. Buralarda bu görüşmeyi yapmak suretiyle bu adımı atmaya hazır olduğumuzu söyledik.
A T V Sultan Akdoğan. Efendim siz de e, biraz önce kendi konuşmanızda bahsettiniz. Özellikle Türkiye'nin yürüttüğü bu yoğun barış diplomasisini liderlerle paylaştığınızdan e, aktif politikayı paylaştım diye altını çizdiniz. Gerek barış çabaları gerek Türkiye'nin tarafsız duruşu son dönemde dünyanın da dikkatini aslında Türkiye'nin yürüttüğü bu siyasete, bu politikaya çevirmiş durumda. Efendim siz e, bu çabalarınız e, zirveye nasıl yansıdı? Liderlerle görüşmenizde nasıl geri dönüşler aldınız? Teşekkür ederim.
Yani liderlerle görüşmemizde daha çok gerek ikili görüşmemizde liderlerden aldığımız tabii yaklaşım Türkiye'nin bu arada kurduğu ilişkilerin nedenli sıcak olduğu, nedenli buralardan olumlu bir yaklaşım sergilediği ve bundan dolayı da tabii bizlere teşekkürleri oldu. Ve liderler zirvesinde ayrıca orada da yine Türkiye'ye yönelik teşekkürler var. Attığımız bu adımlardaki sıcak temaslar tabii liderlerin de dikkatini çekiyor ve Türkiye olarak bundan sonraki süreçte de aynı yaklaşımı devam ettireceğiz. Ve bizim tabii yaklaşımımızda ta başından itibaren medya mensuplarının bize yönelttiği soruya verdiğimiz cevabı hatırlayın. Demiştik ki bizim Sayın Putin'le de temaslarımız olumlu istikamette devam edecektir. Sayın Zelenski ile de yine olumlu istikamette devam edecektir. Yani bizimki adeta her zaman bir barış politikası olmuştur. Çünkü barış politikasının dışında bir yöntem kazandırmaz, kaybettirir. Nitekim şu an itibariyle de durum bunu gösteriyor ve bizim yine temennimiz bu arayışı sürdürmek ve bu arayışla beraber de işi barıştırabilmek. Bunu sağlamak için de elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz.
Enver Kaptanoğlu, C N N Türk. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı, zirvenin hemen öncesinde e, Fransız mevkidaşınız e, Emmanuel Macron'la bir görüşmeniz oldu. Görüşmenin içeriğine dair e, bilgi verebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, malum Fransa seçime gidiyor. Ve seçime gittiği bir dönemde Sayın Macron'la tabii ağırlıklı olarak yine gündemimiz Rusya, Ukrayna arasındaki bu savaş idi. Ama bunun dışında Türkiye-Fransa ilişkileriyle alakalı gerek siyasi, gerek askeri, gerek ekonomik, gerek kültürel birçok konularda nereden nereye geldik, bundan sonraki süreçte neler yapabiliriz? Bunları kendisiyle etraflıca görüştüğümüz çok çok verimli, faydalı bir buluşma oldu. Temennim odur ki seçim sonrası gelişmelere göre bu süreci Türkiye-Fransa ilişkileri olarak devam ettirmek.
Erdem Anılan, Sabah Gazetesi. Zirve ortak bildirisinde e, gerek Rusya'ya gerek Çin'e uyarılar yapıldı. Yani bir ateşkes çağrısı, Çin'e de uyarı yapıldı. E, bildiride yer alan uyarı, çağrı ve e, yaptırımların ağırlaştırılması noktasında gelinen noktada e, çözüm için bu yeterli olacak mıdır? Ayrıca e, Türkiye'nin yürüttüğü barış diplomasisi ve e, tarafsız duruşu diğer ülkelerin de örnek alabileceği bir model oluşturdu mu? Öngörüleriniz nedir? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, yani görünen gerçek şu, o da hemen hemen NATO ülkelerinin büyük bir çoğunluğu ağırlıklı olarak yaptırımlar üzerinden hareket ediyorlar. Çünkü yaptırımların dışındaki yöntemlerin faydalı olamayacağı kanaati hemen hemen liderlerin büyük bir çoğunluğunda hakim. Ve dolayısıyla sonuç bildirgesinde de hakim olan ruh bu. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.